Selamünaleyküm herkese. Ben Gazze'den Sawsan. Bu kanalda yaptığım ilk video olacak. Aslında nereden başlayacağımı bilmiyorum. Ben Kuzey Gazze'de doğdum, büyüdüm. 21 yaşındayım. Hukuk fakültesinde öğrenciyim. Aslında gelecek sene mezun olmam gerekiyordu ama savaş yüzünden hala ikinci sınıftayım. Eğitimimi devam etmedim bir türlü. Şu anda Türkiye'de burs aldım ama oraya gidemem maalesef çünkü sınır kapılar henüz açılmadı. Ama orada eğitimimi devam etmek istiyorum. Çünkü bu benim çocukluğumdan beri en büyük hayalim. Ben ve ailem gerçekten bu savaş yüzünden çok etkilendik. Yani biz her şeyi kaybettik. Evimizi kaybettik. Yaklaşık 10 kere göç etmek zorunda kaldık. Ama çok şükür yani ailem hayatta, biz bir şekilde hayatta kalabildik. Şu anda biz kiralı bir ev içindeyiz. Yani biz çadır içinde yaşadık, biz deponun içinde yaşadık. Ve şu an çok şükür buradayız. Ama gelecek günlerde ne olacağı belli değil. Bu kanalı yaptım. Sizinle böyle her şeyi paylaşmak istiyorum aslında. Çünkü siz çok merak ediyorsunuz Gazze'de hayat nasıl, siz nasıl yaşıyorsunuz diye. Ben de sizinle paylaşmak karar verdim. Tabii ki devam etmek için sizin desteğinize ihtiyacım var. Çünkü gerçekten yani çok heyecanlıyım. Nasıl başlayacağım bilmiyorum. Nasıl devam edeceğim dahi hiçbir fikrim yok. Ama bir şekilde yapacağız. Hepinize Gazze'den selam gönderiyorum. Görüşürüz. Bay bay.